Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, Roblox. Eğer bu Roblox'un devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hangi oyunu oynasak diye düşünüyorum. Şu oyunu yok ya da vazgeçtim. Bakıyorum arkadaşlar şu an oyunlardan. Benim sevdiğim bir oyun vardı arkadaşlar. Onu şu an bulmaya çalışıyorum. Parkur yapalım mı? Tamam arkadaşlar. Parkur yapıyoruz. Devam et diyoruz. Evet. Nasıl bir şey merak ediyorum. Şimdi evet. Şuradan gidiyoruz. Arkadaş çekil. Öldürdüm ya. Şimdi bam bam bam. Ya. Öldük. Bam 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 bam. Ya son dakika ya. Bam. Lan. Baldi. Anam. Ya arkadaş. Bam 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 bam. Ya abi otomatiğe bağlamıştım ya. Ana baga girdi. Baga girdi. Baga girdi. Lan baga girdi. Baga girdi baga. Lan baga girdi diyorum ben sana baga. Ha. Lan bu niye baga giriyor? Hop. Hop hop. Hop hop. Ana. Şimdi dur. Dam dam dam. Ana baga girdi, çok iyi oynuyorum. Dam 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 dam. Şimdi bunlar da. Dam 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 dam. Abi baga girdi, daha iyi oynuyorum. Baga girdi, daha iyi. Nazar değdi. Bakalım bastık mı? Bastık. Cip cip. Aa baga girdi, daha iyi oynuyorum ya, şaka gibi. Dur, değdik mi? Evet. Daha iyi oynuyorum. Nazar değdi. Nazar değdi. Şimdi.
Abi. Don. Ay. Allah'ım. Ölme. Ölme. Oh be. Şimdi hangisi? Dur. Üç tane mavi gidiyoruz şimdi. Mavi. Mavi. Yeşil bence. Nereden bildim ama? Ne oldu şimdi, bitti mi? Bastık. E, ne oluyor şimdi? Tırmanamıyorum bu baga girdiği için. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, tekrar gireceğim. Acaba tekrardan mı başlıyor? Bir bakalım. Eğer tekrardan başlıyorsa çok pis ağlarım. Bakayım. Ya no. Hep şu oradaki bölümden yüzünden. Pislik. Ben ne güzel en sona gelmiştim. Şimdi hop hop. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ya nerede neydim ben ya? Bam. Lan. Bu. Şup. At. Sona geldim. Son. <laughs> Dur şimdi taramaya bağlayacağım. Bam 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 bam. Allah'ım delireceğim. Ya. Az önce geçiyordum ya. Şimdi niye geçemiyorum? Hop. Hop. Ya. Delireceğim. En sondaydım ben buranın. Hadi. Şimdi hop. Ya of. Ya. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Ya bu bölüm niye geçilmiyor? Hadi abi. Bak, eğer bunu geçemezsem ağlarım. Sonunda be. Sonunda be.
Sonunda ya. Artık ölmek yok. E buradan düz gitsen bir şey olmaz ki. Düz git. Yine aynı şey. Oh be. Takılı kalacağım diye çok şey olmuştum. E buradan dümdüz gidelim. Ölüyordum. E buradan dümdüz gidelim. Zıplamamıza gerek yok. Evet. Şimdi bam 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 bam. Burayı hatırlıyorum. İki mavi, yok üç mavi, bir yeşil. Evet. Bam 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 ve bitti. Sona geldik. Sonunda çıkıyoruz yukarıya ya. Dur basmayalım. Bam. Oy çok. Ya ben bunlarda kötüyüm ya. Allah'ım. Allah'ım. Hii. Allah'ım. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Of. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu da bitti. Bu değilmiş. Sarı. Mavi. Ya kırmızı oldu. Kırmızı oldu içinden geçiyordu ama. Dur şimdi. Çaprazlama mı gidiyoruz? Hmm. Ya ben yeşilden geçmeyecektim. Tamam. Şundan. Şundan. O değil mi? He, o değildi gerçi, pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Düz. Bu sefer çapraz. Çapraz. Düz. Oh be. Şimdi dam dam. Öldüm. Dam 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 dam. Ya yine öldüm. Lan. Ana. Hayattayım. Bam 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 bam. Delireceğim. Ya istemiyorum. İstek gönderdi biri. Ya arkadaş sen niye istek gönderiyorsun bana ya? Aha. Sen, sen öleceksin bak. Göreceksin. Anam.
Ölüyordum. Bak son kısma geldim, ölmeyeyim. Ölmedim. He, onları değmeyecekmişiz. Hı, değmedim. Şimdi hop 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 hop. Bitti. Tamam. Evet, Baldi'yi görüyoruz bir dakika burada. Dur. Baldicik. Selam. Çocuk adam. Evet çocuk adam. Limon koyayım çocuk adam. Marul ister misin çocuk adam? İsterim Baldi. Şimdi burada ne yapacağız? Sen çizgilerin üstünden. Aa, bu çok zormuş. Dur. Bu çok zor. Bu çok zor. Anam. <laughs> Ya arkadaş bu niye bu kadar zor ya? Birazcık öne git. Tamam zıpla. Adamsın. Git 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 git. Git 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 git. Kırmızıya zıpla. Adamsın. Hadi hadi. Ve bitti. Of be. Oley. Dam. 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 Yine bitirdik parkuru. Baldi'yi görüyoruz. Evet orada arkadaşlar. Selam verelim. Selam Baldi. Dom dom dom. Babam da mı dağcıydı ya? Hii. Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi buna bastık. Evet. Evet. Bu kolaymış ya. Bu da kolay. Şaka yaptım. Ama kolay. Bak şimdi. Hop. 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 Tamam. Dam. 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 İşte bu. Ya ben bunu sevmiyorum. Ben bunu sevmiyorum. Gıcıklığına. Lan ben değmedim bile. Bunlar da görünmez herhalde. Lan ben nasıl öldüm arkadaş? Yemin ederim değmedim. Nasıl değdim ya? Yemin etmeyeyim de şimdi. Değmedim. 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 Oh be. Sevmiyorum ben bunu ya. Buradan düz giderim. Şimdi zıpla. Bak seni geçeceğim çocuk adam. Seni geçtim. Öl ya öl. Sen oradan mısın çocuk adam? Bak geliyorum. Öp beni. Aha düştü. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi evet. Buna ne oluyor bakalım. Ya yine öldüm ya.
Dom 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 dom. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bu biraz farklıymış. Hop. Ah. Don't. Şuraya da zıpla. Şuraya da zıpla. Adamım. Şuraya da zıpla. Şuraya da zıpla. Şuraya da zıpla. Hop adamım. Şuraya zıpla. Bir dakika. Bu gemi, gemilerin şeyi. Hop. Dum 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 dum. Dum. Hadi bitiriyorum. İşte bu. Ya ben bunu sevmiyorum. Ama geçeceğim. İlk defa tekte geçtim. Ben şok. Ben şok. İlk defa tekte geçtim. Böyle bir şey olamaz. Bunda herhalde şey yapmaya gerek yok. Zıplamamıza. Heh, bunda zıplamaya gerek var işte. Hop. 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 Tamam. Daha ne kadar var ya? Çık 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 çık. Çık. Evet çıktı. Şimdi ne olacak? He, onların üstüne ya bir bom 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 bom. Öl bakayım. Öldüm. Dam. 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 Dim. Dim. Ölme. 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 Tamam. Şimdi hop hop. Ya. Bonus. Ana. Bam. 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 Ölme. Tamam. Şimdi burada ne olacak? E, bunda yürüyerek de gitsek bir şey olmaz ki. Şöyle zıpla. Değdi mi ben? Bak ben bunu sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum ulan. Sevmiyorum. Dam. Dam. Ölme bir dakika. Ölme. Dam. Dam. Ölmedin. Adamsın. Lan ben nasıl değdim? Cık, yalan. Şike var bu oyunda. Şike var. Ana. Hop. Hop. Çok güzel gidiyorum. Hop. Hop. Çok güzel gidiyorum. Son iki adam. Hop. Hop. İşte bu. Pro'ya gel. Pro'ya. Hop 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 hop. Zıpla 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 zıpla. Aa, yürüyerek de gitsek bir şey olmuş. Bir şey olmazmış yani. Balık balık balık. Sevmiyorum ben balık.
Balık. Balık. Ben balık avlamayı severim. Yemeği değil. Hop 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 hop. Tekte bitirdim budur. Dom. Dom dom. Şimdi şuna da dom dom. Ana yürüyerek gitsek. <gasps> Yürüyerek gitsek. Bir dakika. Lan ben değmiyorum, değmiyorum. Allah'ım sabır ver. Lan değmiyorum, değmiyorum. Allah'ım. Lan ben neye basıyorum? Yürüyerek gitsek işte. Ne olur diyorum. Ne olur. Lan. Ulan. Az önce de yürüyerek gittim hiç. Ben burada takıldım arkadaşlar. Hadi geçerim. Geçerim. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Birazdan. Evet arkadaşlar geçtim. Geçtim sonunda ya. Şimdi kolaylara geldik. Ben sevmiyorum ya öyle şeyleri. Bu neymiş? Tamam. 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 <laughs> Bam. Bam. Ha ben mantı anladım bir dakika. Mantı anladım. Size göstereceğim şimdi. Şu çap. Ya da mantı anlamamışım, vazgeç. Zıpla. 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 Oh be. Bunu da bitirdik be. Bunu da bitirdik ya. Aha bitiriyoruz abi. Sona geldik herhalde. Kırmızıya değmeme, değmemeye çalışıyoruz ama bu zıplamadı. Zıplamadı. Evet oldu. Evet oldu. Şuna şuna. Şuna şuna şuna. Ve bitti. Sonra şuna. Baldi amcayı görüyoruz. Selam. Sen insan değilsin bak. Ben Baldi'ye baktım bak benim kontan ya söyleyemedim. Aa yine söyleyemedim.
Ağlayacağım ya. Dikkatimi dağıttı. Heh, söyledim. Dikkatimi dağıttı. Dağıttı yani. Heh, yaptım. Düşüyordum. Düşüyordum. Burada ne olacak? Ne olacak burada? Burada ne olacak? Anam, en zor yere gelmişiz. Ne yapacağım şimdi? Ne kadar zormuş.